Tabii biz e, uzun bir süre Erbil'e gelmekte zorlanırdık. Bazı e, kanuni müşkileler vardı, sorunlar vardı. Onları çözmeye çalıştı sağ olsun bizim bakanımız Aydın Bey. Bunu da büyük bir başarı kaydetti. Burada bir Türkmen toplumu var. Biz her zaman o Türkmen toplumunun yanındayız ve yanında olacağız. Çünkü bizim hedefimiz e, Irak Türkmen Cephesi'nin e, projesinin de bir en önemlisi olan e, sadece Kerkük'te değil, bütün Türkmeneli bölgesinde illaki Türkmenlerin olduğu yerde biz olacağız. Milletimizle iç içe olacağız, kaynaşacağız, onların dertlerini dinleyeceğiz, onların sorunlarını dinleyeceğiz. Elimizden geldiği kadar o sorunları da gidermeye çalışacağız. Hedef budur, asıl amaç budur. Hiçbir şey de ziyaret kimin dacı. Ee, geçen iki gün önce biz Mendeli'deydik. Mendeli'de Türkmenlerden buluştuk. Ta İran sınırından e, yarın belki ayrı bölgelere de gitmek planımız var ve gideceğiz inşallah. Önemli olan bu Ramazan'ı biz bir kaynaşma ayına döndürüp, bir dayanışma ayına döndürüp, bir de Türkmen'in her yerde varlığını ortaya çıkarmak için bugün onun için Erbil'deyiz. Ee, Erbil bir Türkmen şehri olarak e, bizden çok şeyler başladı. Eminim buradaki bütün çalışan kardeşlerim TEBA dahil büyük bir rol oynuyorsunuz. Buradaki Türkmen varlığını ortaya koymakta. Özümüzde büyük bir mücadele var. E, tam aklı selimle, e, ılımlı bir mücadeleyle ama hiçbir hakkımızdan vazgeçmeden bu mücadeleye inşallah devam edeceğiz.